Günler canlar. Ay işlerim vardı. Biraz öğlen güneşine çıktım ama bir buçuk ikiye doğru geliyor. Ama park iyi ya bugün. Baya baya iyi bugün park. İki dakika dedim oturayım. Bir dedim dinleneyim. Bazı işlerim var. Oradan da pazar yaparım inşallah. Pazara giderim. Pazarı da görürüm eve çıkmadan. Şöyle oturdum, dinlendim. Şu yan kapıdan. Ne parkı burası? Beykoz'a yakın olan bir park ya. Unutuyorum ismini de. <clears throat> İnsanlar gelmiş, evet. Ben de şey çağrıştırdı. Kahvaltıya gelmişler. Bayanlar toplanmış, bayağı bir grup. Yerde ne güzel sermişler. Acaba biz de mi yapsak yarın burada kahvaltı? Yusuf'u Musuf'u alsam, toplansam, Yusuf'u Sare'yi. Hemen yokuş aşağı ineriz. Oturur çocuk oynar otların içinde işte. İşte gölge burası. Bizim oralar bayağı sıcak. Şöyle çevireyim, çok güzel ama. Burası gerçekten güzel. Ağaçları olsun, etrafı olsun. Bayağı güzel. Şöyle. Bakın şöyle uzaktan göstereyim. Bayanlar yere kilim sermişler. Ayıp olur, yakından göstermeyeyim. Bayağı da güzel. Çok kalabalık değil ama bu saatte zaten çok kalabalık olmaz burası. Yavaş yavaş nereye gidiyorum? Bir işim var Beykoz'da, onu halledeyim. Oradan da pazarıma inerim. Acı biber çünkü pazarın haricinde bulamıyorum. Özellikle acı biber için gidiyorum. Bu taraflar bak bayağı bir gölge ya. İnanılmaz. Zaten renginden belli oluyor değil mi? Yine var tek tük çocuklar canım, oynuyorlar. Pek de boş değil. Azıcık dedim yürüyüş yapayım. İçim açılsın evde. Dur dur kaç gündür. Bana şey yapıyor, stres yapıyor evde durmak fazla. Bilmiyorum, bazılarınızda da oluyordur böyle şeyler. Ben de stres yaptığından eminim. Caddeye çıkacağım şimdi, göstereyim. O yüzden bekleyeyim. Gerçi araba da yok. Boşuna beklettim. Çok da araba yok buralarda. Saat çünkü erken. Nereye kalkıyor buradan? Buradan Mecidiyeköy'üne kalkıyormuş direkt ya. Öğrendim. Hemen köprünün ayağına Levent'e falan gidiyor. Beykoz, Riva. Riva'ya gidiyor direkt.
Arabaları her zaman gibi park etmişler. Ne yapsınlar? Yer mi var? Nereye koysunlar? Onlar da haklılar. Çok yakın bir otopark yok. Şöyle kapatayım. İnşallah öğlen saati geçmiştir. Bir de oralarda beklemeyeyim. Gideyim de kendimi bir şikayet edip geleyim. İnsan arada bir kendini şikayet etmesi lazım, yargılaması lazım. İşlemlerim var tabii burada. Ay şimdi girerken orada polisler dolu. Şey yapamam, çekim yapamam, yasak çünkü. Haklı olarak yasak. Şimdi kapamam lazım. Bakayım girişi nasıl yapmışlar. Gerçi. Evet, ben şöyle oturdum, rüzgar bayağı güzel. Orada da oturan görevliler var da. Ne yapsınlar gölgede, bayağı da esiyor burası. Deniz kıyısı gördüğünüz gibi. Maşallah maşallah. Bilseydim çocukları dindirdim, bu kadar güzel olduğunu bilseydim. Dinlendim vallahi, çimenlere oturdum hiç. Ne yapayım, üstüm tozlanırsa tozlansın. Ay işte dizimden nasıl kalkacağım? Çimenlere oturmak güzel. Bütün mesele kalkmak. Tutuna tutuna. O diz kapağı var ya, krem de sürüyorum, meleğim gönderdi. Allah razı olsun canım benim. Bakalım birdenbire geçmez tabii. Kolay gelsin.
İstediğinde evet, dokuz sene sonra ele gitmiş.
Ay, şimdi parkın içinden içinden yürüme yapıyorum bugün ya.
O da niye şey arasına bakmıyor biliyor musun?
Keşke hep her taraf böyle olsa. Eyvah. En güzel yer orasıymış, güneşsiz. Vallahi buralar güneş. Gördüğünüz gibi denizde dalgalı ama. Dedim bugün çıkayım, bir işim vardı. Hadi dedim o işimi halledeyim. Adliyenin karşısı burası. Bazen ben kendime kızarım, kendimi şikayet etmeye giderim. Ne yapayım? Arada bir yapmak lazım değil mi? Derler ya, Marco Paşa'ya şikayet et. Ben de kendimi gittim <laughs> şikayet ettim. Tabii işin şakasındayım arkadaşlar. Kendime ait özel bir işim vardı, gittim de. Yanlış anlaşılma olmasın. Şakayı bazen başka türlüye çekiyorlar. Olmuyor. Kimsenin gönlü kırılmasın. Kendi özel işim vardı, gittim. Herkesin kendisiyle nasıl oluyor? E ben de işte gittim kendimi mahkemeye verdim. <laughs> Hepimiz kendimizle barışık mıyız? Değiliz. Ne yapıyoruz? İstem, istem dışı bazı hatalar yapabiliyoruz, değil mi?
Öyle işte şöyle dolaşayım. Dolaşayım derken ben yürüyüş yapıyorum. Hem de dedim açayım. İnşallah ses çok gelmiyordur. Gerçi çok yakın değilim şeye, caddeye ama yine de araba sesleri gelebilir. Burası nereye çıkıyor? Su sporları. Hmm, bura yoktu daha önceden. Değişik bir yer. Herkes girebiliyor mu buraya? Girebiliyoruz değil mi? Şöyle bir girip çıkacağım zaten. He, anladım. Su sporları. Her şeyleri falan burada yarışlar oluyor değil mi? Buradan çıkıyorlar. Kolay gelsin. Hmm, anladım. Hocalar varmış. Su Sporları Merkezi. Beykoz Belediye Gençlik Spor Müdürlüğü. Güzel yer ama. Burası yoktu ama. Daha önce, üç ay önce yoktu burası. Yeni mi kuruldu? Bak, bakın, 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 bakın. Kaya, aa, spor yapıyorlar. Şöyle bir çekeyim. Çekeyim. Aa, kolay gelsin. Antrenör odasıymış. Ben de antrenör odası diyor ya, astronot <laughs> odası okuyorum. Bak buradan yelken sporları yapıyorlar. Çok güzel. Hmm. Yelken yarışları oluyor ya, Beykoz'da geliyorlar. Dur şöyle arka. Şöyle yelken sporları yapıyorlar burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Hmm. Çok güzel. Hemen adliyenin karşı kısmında. Hayrettin Paşa Okulu var ya, onun karşısı. Yoktu daha önce böyle bir yer. Burada balık falan yapıyorlardı ya. Öyle hatırlıyorum. Hmm, çok güzel, çok güzel. Tabii merakı olan çocuklar gelir. Bakın burada yarışlar falan yapılıyor ya. Gördüğünüz gibi aletler falan hep burada. Ama nereye girmişim? Tesadüf oldu bana da. Ben de bilmiyordum. Biliyordum desem yalan. Dedim şöyle bir yürüyüş yapayım. Paşabahçe'ye doğru. Ne kadar yürüyeceğim merak ettim şimdi kendimi. Orada da böyle öf püf derim.
Başlarım nefes nefese. Ama düz olduğu için nefes tıkanması yapmıyor ya. Düzde çok rahat yürüyoruz. Yokuş oldu mu o kötü. Ve çıktım oradan. Bak denize giren çocuklarımız. Ama buralar tehlikeli, denize girilmez, onu da söyleyeyim. Mikrop alır insanlar ya. Buradan dediler lağım akıyor bir ara. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ama giriyor bak herkes. La burası serin olur mu? Kahvaltıya buraya mı getirsem çocukları acaba? Yusuf'u biraz istiyorum. Çok istiyor Yusuf dışarıda gezmeyi. Bugün bahçede dolaştırdık, ayakkabısını giydirdik. İki tane yavru kedi gelmiş. Sesleri geliyordu zaten bir yerlerden. Şöyle gördüğünüz gibi. Hani diyorlar ya ayağımın altında deniz. Ha, çocukları sokmuşlar. Gerçi geçen sene soktuk biz Sare'yi. Yani çok sokmadık ama ayaklarıyla falan bu kadar. Hiçbir şey de olmadı. Bir tehlike de olmadı. Simitçisi bile var. Bak burada ama yazıyor. Görüyorsunuz değil mi? Deniz suyu kirli. Te- girmek tehlikeli ve yasak. Şimdi burada insan korkar işte, bu yazıyı da damgalı görüyorsun. Sadece ayaklarını sokabilirsin. Kafanı gözünü sokmazsın. Çünkü sorumluluğu belediyeye de ait değil, buradaki çevreye de ait değil. Hatayı kendimiz yapıveririz. Bir bakar mısınız? Çok güzel ya. Ya giren girmiş. Onların hür iradesi ya. Zevk meselesi. İnsan su birikintisine bile zaman geliyor, giriyorsun. Ailece girmişler bak. Bayağı da burası derindir. Akıntı vardır boğaza. Olmaz mı? Biz Sare'yi getiriyoruz burada ayaklarını sadece. Akşamüstü o zaman gelmek lazım bu tarafa çünkü güneş olur. Hatta şuraya oturuyoruz biliyorsunuz. Fatoş'ta da bir kere çekirdek yemiştik şu tepede, çok rüzgar oluyor.
Girdiniz mi denize?
Çok giriyoruz değil mi?
Ya orada tehlikeli yazıyor ama.
Ya burası plaj ama.
Ama yazmışlar mikrop var tehlikeli diye. Ben de hop hemen bak orada şey var kırmızı tabela. Ha ben de niye geçen sene gerçi ben de soktum.
Biz bu taraftan girdik. Geçen sene de çok geldik.
He.
Şükür sıkıntı olmadı ama.
İnşallah olmaz yine. Torunlar var, ben de getiriyorum da.
Biz bu sene daha ilk geldik. Geçen sene ama çok geldi.
Geçen sene çok geliyorduk, bu ağaç bizim ağaçtı.
Bu sene ben aldım onu.
<laughs> Güle güle kullan canım benim. Nereye boş buluyoruz oraya oturuyoruz, ne yapalım?
Aynen öyle. Geçen sene ben bu kadar uzak oturamıyordum yani. Çocuklar korkudan şuradan ayrılamıyordum hani bir şey olur diye.
Aynen benim e, gelin de orada oturuyordu, ben orada oturuyordum.
Geçen sene öyleyse bu sene biraz daha rahat.
Evet. Evet. Ya yelken okulu açılmış orada ve yoktu.
Şey geçen sene de vardı o.
Var mıydı geçen sene de?
Dönem dönem oluyor. Yaz spor okullarında oluyor.
Aa, ben şaşırdım.
Biz şey havuza göndermiştim mesela ben de. Havuz da vardı o zaman.
Ne? Bu sene havuz yok mu?
Bu sene de var, bu sene de havuz var da daha karar veremedik.
Evet.
Ne yapsaktayız? Okuldan daha yeni tatil oldu ya.
Evet, ben de kıza söylüyorum.
Sıkmak da istemiyorum fazla.
altı yaşında ama istemiyor havuz.
Ya çok güzel oluyor aslında ama işte fazla da sıkmak istemiyorum. Şimdi okuldan daha yeni şey yaptılar.
Aynen aynen.
Oğlum bir de ortaokula başlayacak. Bayağı sıkıntı olacak.
Oo, Allah yardımcın olsun. Senin için zor bu kış.
Evet.
Kolay gelsin. Aa, YouTube kanalım var. Dur dur kız. İki tane abone, iki tane abonedir. YouTube kanalım var.
Nedir bakalım?
Sevimin Yuvası ve Ailesi Aile kanalı.
Sevin.
Yuvası ve Ailesi. Gelinim, torunlar.
Tamam bakacağım şimdi.
Tamam gülüm benim. Kolay gelsin. Çok tatlı bir aile ya. Ay çok güzel olmuş buralar ya. Şu ağacın dibine bile otursak çocuklarla yeter. Bizim zaten inme sorunumuz yok. Yokuş aşağı in gitsin. Ama yokuş yukarıya nasıl çıkacağız? Ne yapacağız o zaman? Hmm, Harmantepe'ye otobüsler var buradan. Yokuş çıkmayız, düz ayak yürürüz. Öyle de yakalayabiliriz. İnternette yazar saatleri.
Hemen. Hemen. Parçala hemen.
Ay kuşlara bakın.
Parçalayın. Ağzını açayım.
Aç lan ağzını öyle.
Ay, bir rahatsız adam bağırıyor. Bayağı bir rahatsız. Allah yardım etsin. Allah'ım yardım etsin. Ben çok üzülüyorum böyle. Uzaklaştım bile bile. Hani bazen insan görmek istemez ya.
Yok yok gerek yok.
Çünkü hasta oluyorum ondan sonra kafayı takıyorum. Üzülüyorum. Gencecik delikanlı. Kendi kendine bağırıyordu deniz kıyısına oturmuş. Parçala onu, öldür onu. Allah'ım bir şeye takılmış demek ki. Ay şu denizin temizliğine bakar mısınız? Yosun var tabii ki, her hepsinde var. Ona bakarsanız. Bayağı da yolu yarıladım ya. Bayağı bayağı yarılamışım. Vallahi ben bir tane de pazarda çekerim. İkisini birleştirirsem çok uzun olur. Biraz fazla mı video olur? Ay iki taneden fazla atmayalım diyoruz ama arada da üç tane olsun canım. Pazarı da ayrı tutayım dedim, bilmiyorum. Nasıl düşünüyorsunuz? Şöyle bir bakar mısınız? Şuraya şimdi oturacağım biraz. Yok, burası iyi değil. Güneş var. Bir tane bey var tek başına, gerek yok oturmama. Şöyle ileride oturayım denize. Nazır. Kayıkhane olurdu eskiden böyle alttan. Bir tane bildiğim bir kayıkhane vardı yıllar önce. Kaç sene önce, daha ben on yedi on sekiz yaşındaydım. Sarıyer'deydi. Oradan kaçak sigaralar. <laughs> Ay biz neler yaşamışız, neler görmüşüz şu gözler ya. Ben hayat mektebini bitirmişim de çoktan. İkinciyi de okumuşum, üçüncüyü de bitirmişim. Hani öyle at gözlüğüyle bakmamışım çevreye. Hep olayların içinde yaşamışım. O tarihlerde, o zaman Marlboro'ydu tabii dediğim, kaçak sigara dediğim. Türkiye'de yasaktı, hatırlarsınız. Marlboro gelirdi, Kent gelirdi. E oradan da e, volesini vuran vuruyordu. Bugün başka şeylerden vuranlar. Biz de izleyici, seyirci. Kim ne yapıyor? Aman Allah helalinden versin. Hep öyle düşünüyorum. Öyle diliyorum, öyle Allah'tan istiyorum. İnsanoğlu şeytana uyar, yapıyorlar mı? Yapıyorlar tabii ki.
Bak şurada da inmişler. Çok tehlikeli işte ya. Yani büyük adamlar olduğu için bir şey demeyeyim. Çocuk girmesin ama. Oo, kadın da girmiş. Bak yüzüyor bile.
Adam nereye gitmiş lan? Nereye gitmiş adam?
Hmm, ağaçları kesiyor belediye.
Çek çek bunu da çek.
Ha?
Çek bunu da çek diyorum.
Kızar sonra ya.
Ne bak kızar mı?
Kızar. O yüzden ben kişileri çekmiyorum.
Ha çek çek tamam çek çekme diyor çekme diyor.
Birileri olursa şey yapıyorum böyle.
Çekme diyor çek.
Ha, yok yok çekmem. <clears throat> O bayan kim? Tanıdık mı sizi? Bak burada da var bir tane. Oo, kapatmam lazım. Ağaç kesiyorlar buralarda. Dalları buduyorlar. Ağaç kesmiyorlar. Yalan olur. Dalları buduyorlar. Dökmüşler. O zaman şurayı dolaşacağız. Şuradaki merdiveni. Oo, nasıl atladı çocuk. Güzel atladı vallahi tepeden. Bizimkiler de güzeldir yüzmeye ya. Yukarıdan atlayıverdiler. Bakayım oraya da. Hemen geldik bizim ee, otobüs durağının oraya. Fabrikanın yani demek istediğim. Bir anlatasbilsem var ya neler anlatacağım. Bayağı bir yol oluyor buradan ama biz alışkınız. Görüyor musunuz çocuklar? Denize atlayanlar ne yapsınlar ya? En ucuz deniz bizi buranın denizi. Evden çıkıyor demek. İnşallah başlarına bir şey gelmesin de çocukların. Tehlike olmaz da. Çünkü anneden babadan habersiz gelen de var. Allah'ım acılarını göstermesin hiç kimseye çocuğunu. Hemen bu köpüşle bağlamışlar mı sıcakta? Herhalde bağlamışlar.
Ben burada kapatayım. Azıcık da pazarı çekeyim. İki olsun. Pazara geldim. Şöyle yavaş yavaş pazara giriyorum. Bir bakalım ne var ne yok. Fiyat var mı? Yok mu? Fiyatlar ne? Kavun ne kadar?
Kilo otuz beş lira.
otuz beş. Vişne?
yetmiş lira.
yetmiş lira. Şöyle. altmış armut, kayısı.
Kayısı iki çeşit altmış.
Şöyle doksan lira olmuş değil mi?
Meyve Sakarya bahçe domatesi.
En ucuz domates herhalde bu hafta. <laughs> Ay. Bayağı sıcak vallahi. Şöyle bir iki parça bir şey alıp bir domates, bir acı biber. Ondan sonrası tamam. Fazla bir şey almayacağım. Ay. Ne alayım arkadaşlar, ne alayım? Evde olanları idare ederiz. Şöyle iç çamaşırlarını çok göstermeyeyim. Paspasları göstereyim. yüz lira, yüz elli lira penyeler oldu. Bir ara ne uçmuştu değil mi? iki yüz elli üç yüz. Bak, almayanı dövüyorlar. Ay erik. Şey. Burada da altmış. Güzel ama. Vişneyi ben böyle yerim. Üzüm yetmiş, seksen. Kiraz yüz otuz. En pahalı kiraz. Acı biberin var mı?
Osman abi bir poşet versen.
Yok.
Ha şeyci. Tamam.
Yukarıya doğru biraz gideyim acı biber için.
Var mı? Alacağım bir şey var mı?
Arayın da.
Bak bunun kavurmasını yapıyorlar. Kiraz. otuz beş. Burada da vişne elli. Değişiyor işte ya fiyatlar. Her tezgah. Aa, taze fasulye yüz lira olmuş. Ama hani diyorlar ya nafak şeyini. Sarı kız yüz lira. yüz lira barbun. Bamya yüz altmış ama süper bir bamya. Küçücük nokta çorbalık. Süper çorba olur bundan. Acı biberiniz var mı? Yok. Hmm, acı biberleri yokmuş. Üzüm de güzel ya. Ekşi olsa. Üzüm ne kadar? Üzüm elli lira.
elli lira kilo.
kırk lira burada. elli lira burada şeftali. Değişiyor ya. Yerine göre.
Ha, kız yarın gidelim.
Pazarda da fark ediyor. Uygunu da var. Bütçene göre de var.
Cam gibi balık cam.
Ey, kıl biber, tatlı biber hep.
Olta balığı istavrit.
Hmm. Bak yüz altmışa var. Kilosu ne kadar? Ha. yüz altmış. Ay pardon. doksan lira bu. Biraz daha büyük bamya. Ay bayağı kalabalık yine pazar bugün. Çok bir şey göstermeyeceğim. Biber arıyorum. Bakayım şurada acı biber var mı? Soğuk biber. Tatlı. Acı biberin var mı? Ay patlıcan en ucuz. Bol bol patlıcan yiyelim. Burada doksan fasulye. İnsanları çekmemeye dikkat ediyorum. Sebzeleri çekiyorum. Hmm. Sebze, meyve, giyim. Tabii geçen hafta kadar kalabalık değil. Ne kadar da desem kalabalık. Ay acı biber bulayım bari çok aramadan. Döneceğim. Gerçekten terledim. Bamya ne kadar? yüz elli. elli lira biber. Tatlı tatlı. Acı biberim var mı? Yok. yirmi beş lira bu domates. Güzel ama. Vişne elli. Üzüm elli. Ay. Bamya yetmiş beş. Bak bundan güzel kızartma oluyor. Bamya kızartması yaptım. Beğendim de. Biraz yağlı oluyor ama. Ay. Bakın şuranın domatesine. Acı biberim var mı?
Abla.
Yok.
Şu şeyde olacak orada biraz bir şey var.
Hangisi? Bakabilir miyim? Kırıp.
Tabii tabii bakabilirsin.
Ver ver yarım kilo.
Abi o yani bugün Beykoz'dan kalanı. Bugün gidemedik. Ayağım biraz rahatsız.
Evet, bir kilo biber aldım vallahi, acı biber. Bir kilo. Geçen hafta yüze aldıydım. Bu hafta elliye aldım. Geçen hafta kazık yedim, kazık. Bir kilo da domatesimi aldım. Ne yapayım ya? Az az ihtiyaç olanı idare ediyoruz işte.
Abi vişne liraya. Abi vişne liraya yaptı, elli liraya vişne. Abi elli liraya vişne. Yere mi düştü?
Vişne almak lazım ya. Ben oturuyorum. Onu soğutuyorum vişneyi. Geçen hafta da aldım yarım kilo. Odamda yiyorum vallahi soğuk soğuk. Seviyorum soğuk. Ekşi. Millet de diyor şeker hastası mısın? Hayır, değilim. Olabilirim ama değilim. Annem şeker hastasıydı çünkü. Ha, bak ne güzel körpe soğanlar, kıvırcıklar gördüğünüz gibi.
Taze tatlı kiraz.
Baban salata kardeşim.
Tatmadan almayın.
Buyur ablacığım.
Ha, limon almam lazım.
Buyurun efendim, taze kiraz, tatlı kiraz. Tadına bakmadan almayalım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kapatacağım. Bunu aldım. Elim dolu.
Taze kiraz, tatlı kiraz.
Limon alayım. Kaçaymış? elli lira altı tanesi. on lira olmuş tanesi ya. Kilo da değil bu hafta. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.